Değerli taşeron işçi kardeşlerim, Güvenlik-İş Sendikamızın kıymetli üyeleri, değerli tüm özel güvenlik işçi kardeşlerim, bugün bizlerin mutlu günüdür. Bugün Sayın Başbakanımızın açıklamasına göre kamuda çalışan tüm taşeron işçi, emekçi kardeşlerimiz kadro hakkına kavuşmuştur. Bizler de Güvenlik-İş Sendikası olarak bu zamana kadar savunduğumuz tezlerin doğruluğu ortaya çıkmıştır. Bu zamana kadar kamuoyunda yapılan asıl iş, yardımcı iş spekülasyonları da sona ermiştir. Kamuda çalışan tüm taşeron işçilere kadro hakkı verilmiştir. Bizler yapmış olduğumuz açıklamada Güvenlik-İş Sendikası olarak kamuda çalışan tüm taşeron işçilerin kadro hakkı anaların ak sütü gibi helaldir demiştik. Ve bu da bugün yapılan açıklamayla gerçekleşmiştir. Ama burada önemli olan yol mesafeleri vardır. Bu da bizim konfederasyonumuz Türk İş ve Türk İş'imize bağlı Yol İş Sendikamızın karayollarına çalışan taşeron işçi kardeşlerimiz için verdiği mücadele, kazandığı haklı davalar ve onların kadroya geçmesiyle beraber başlayan bir serüvendir. Bu kapsamda Türk İş'imize bağlı Yol İş Sendikamıza, Genel Başkanına ve Yol İş Sendikamızın tüm üyelerine bizler de buradan canı gönülden teşekkür ediyoruz. Türk İş'imizin değerli kıymetli büyüğümüz Genel Başkanı Ergün Atalay'a da bu zamana kadar tüm taşeron işler için verdiği mücadele için teşekkür ediyoruz. Sayın Türk İş Konfederasyonu Genel Başkanımız Ergün Atalay her zaman yaptığı açıklamalarda kamuda çalışan taşeron işlerde devlet ayrım yapamaz demişti ve aradan aracıları kaldırın demişti. Bugün de Sayın Başbakanımızın açıklamasıyla bu mutlu haberi aldık. Değerli özel güvenlik kardeşlerim, değerli meslektaşlarım, bizler bundan sonra yapılacak çalışmalarla ilgili sizlere sürekli olarak gündemle ilgili bilgilendirmeler yapacağız. Bugün bizler her zaman şunu savunduk. Devlet anayasa gereği de olsun, ne olursa olsun asla ayrım yapamaz dedik ve bugün devlet kendine yakışanı yapmıştır. Asıl iş, yardımcı iş ayrımını tümüyle ortadan kaldırmıştır. Özel güvenlik görevlileri düşünün. Sınır boylarında silahlarıyla nöbet tutuyorlar. Hastanelerde, çalışmış oldukları çalışma hayatında her yerde her türlü saldırıya maruz kalabilirler. Eğer devletimiz özel güvenlik görevlilerine yardımcı iş tanımını yapsaydı, bizler dün de açıklamıştık, özel güvenlik görevlileri bunu asla ve asla kabul etmeyecekti. Ama Allah şükürler olsun ki bugün bu endişelerimiz artık ortadan kalkmıştır. Bu kapsamda devlet büyüklerimize, Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Başbakanımıza bizlere bugün bu verdikleri müjdeli haber için tüm taşeron işler adına, tüm özel güvenlik işleri adına, Güvenlik İş Sendikası ve üyelerimiz adına teşekkür ediyorum. Bunlar, bundan sonra izleyeceğimiz yol haritalarıyla ilgili ve kanun kapsamında çalışmalarla ilgili sizleri her türlü bilgilendireceğiz. Özel güvenlik işçileri hak ettiği konumuna gelmiştir diye düşünüyorum. Bu yüzden tüm emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ama esas emek tüm taşeron işçi kardeşlerimizindi. Verdiğiniz bu mücadele için sizleri alnınızdan öpüyorum, saygılar sunuyorum.